on birinci soru şöyle söylüyor. Aşağıda eksi iki dört kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonu verilmiştir. Görüyorum. Buna göre f fonksiyonunun aşağıdaki aralıklardan hangisinde ortalama değişim hızı en yüksektir? Yüksek olana bakacağım. Pozitif negatiflere de dikkat edelim arkadaşlar. Eksi iki ile eksi bir kapalı aralığında ben, ben merak edilen arkadaşlar delta y bölü delta x. Y'lerdeki değişim, x'lerdeki değişim. Y'lerdeki değişim bu aralıkta ikiden sıfıra inmiş. iki değişim var. Hop, x'lerdeki değişim eksi ikiden eksi bire bir değişim iki. Ama nasıl arkadaşlar? Bir düşme var. Eksi iki kadar bir değişim var. Sen bunu iki eksi sıfır bölü eksi bir eksi eksi iki yaparak da eksi ikiyi zaten kolaylıkla bulursun. Eksi bir ile sıfıra bakalım. Y'lerdeki değişim sıfırdan eksi bire gelmiş. Bir değişim var. X'lerdeki değişim de bir kadar. Burada gözüküyor. Zaten bir. Ama yine bakın negatif bir değişim var arkadaşlar. Eksi bir değişim. sıfır bir aralığında bu sefer yükseliyor. Ne kadar yükselmiş? Eksi birden sıfıra gelmiş. bir kadar yükselmiş. Ne kadar aralıkta? bir aralıkta. sıfırdan bire kadar. Hop, bu da bir artı bir. bir üç aralığında düşük olduğu belli. Y'lerdeki değişim şu kadar görüyorsunuz. birden sıfırdan bire çıkmış. bir kadar. Y, x'lerdeki değişim de birden üçe kadar arkadaşlar. iki kadar olmuş. bir bölü iki. Yine pozitif artma var. üç dört aralığına baktığımda üç dört aralığında birden üçe çıkmış. Yani iki artmış arkadaşlar. iki değişmiş. X'lerdeki değişimde bir kadar. Hop iki. Ama nasıl? Artı iki. Bir artış var. Buradan da gözükeceği üzere üç dört aralığı diyorum. on iki ile devam edelim. on ikide şöyle diyor. Üçüncü dereceden bir px polinomu x artı bir artı e, x artı x kare artı bir ile tam bölünebilmektedir. Px polinomu için p bir, p iki değerleri yirmiye eşitmiş. Eşitliği sağlandığına göre p sıfır nedir diyor. Arkadaşlar ben px polinomumu bir teşkil edebilirsem bu soruyu çözerim. Ki netekim bunun içinde şansım var. Şimdi x kare artı bir bu arkadaşın çarpanlarından biri. Bir diğer çarpanı da arkadaşlar x eksi b olsun. B'yi bilmiyorum. Bir kökü. Ama e, px polinomu x kare artı, x kare artı bire tam bölünüyor ise çarpanlarından biridir. Bir de bu arkadaşın bir sabit çarpanı var değil mi? Px polinomunun omurgasını teşkil ettim. Şimdi bu a ve b bilinmeyenlerini nasıl elde edeceğim? Bakın bana iki tane denklem vermiş. X yerine bir de koysam iki de koysam yirmi oluyormuş. X yerine bir koyduğumda P bire bakalım. A çarpı bir koydum iki çarpı bir koydum eksi b hop eşittir yirmiymiş. Hemen düzenleyelim mi?
Hmm, çarpacağız. Hayır, ikinciyi de yazalım. X eşittir ikiye bakalım arkadaşlar. iki koyduğumda da A çarpı x yerine iki koydum. beş oldu burası. ikinin karesi dört artı bir çarpı iki eksi b eşittir yirmi. Bu da yirmiymiş arkadaşlar. Şimdi b'yi nasıl bulacağım? Çarparsam gidersem sıkıntıya girerim. Çok güzel bir şey gördüm. Bak taraf tarafa oranla. Bunu buna böl, bunu da buna böl. Neden? Hemen a'larla vedalaş. B ile baş başa kal. Hatta buralarda bir oldu sana yirmi bölü yirmi. <clears throat> beşi çarpım ikiyi de bölüm olarak getirsem bir eksi b bölü iki eksi b eşittir beş bölü iki oluverdi sana. Eşittir bir yaptım. beşi buraya ikiyi de bölüm olarak getirdim. Şimdi içler dışlar çarpalım. iki eksi iki b hop eşittir on eksi beş b. üç, beş b buraya gelsin. üç b eşittir. Bu arkadaş buraya geldiğinde sekiz. B'yi kaç buldum? sekiz bölü üç buldum arkadaşlar. Bana P sıfır soruluyordu. Hmm, şeyi de bulmak istiyorum şimdi. A'yı da bulmalıyım değil mi? A'yı da bulmalıyım ki P sıfır değerini kolaylıkla bulabileyim. Şu değeri kullanacağım. iki çarpı A çarpı iki hop bir eksi sekiz bölü üç eşittir yirmiymiş. Burayı yaparsam üç bölü üç ne çıkıyor? Eksi beş bölü üç. iki tane A eşittir yirmi. A buradan ne olur? <clears throat> yirmi çarpı, hatta şunları da sadeleştirelim. on olsun. on çarpı üç otuz. Güzel, otuz bölü beş. Bir de eksisi var bu arkadaşın. Eksi altı. A'yı da eksi altı buldum. Px polinomum tamamen ortaya çıkmış oldu. Px A yerine eksi altı. X kare artı bir çarpı x eksi sekiz bölü üç. <clears throat> Ne merak ediliyordu? P sıfır merak ediliyordu. X yerine sıfır yazıyorum şimdi. sıfır yazdım, sıfır yazdım. Hop. Eksi altı çarpı sıfır artı bir. bir zaten. Hop, şuraya kendimize yazmayalım. sıfır artı bir bir. Ee, eksi sekiz bölü üç. sıfırın bir hikmeti kalmadı. Hop hop artı. Şunları da sadeleştir. iki. sekizde de ikiyi çarp. Buyur sana on altı. Nerede görüyoruz? on ikiyi de E şıkkında görüyoruz arkadaşlar. on üç çağıralım mı ekrana? Çağıralım. on üç gelsin bakalım. Evet, güzel bir grafik görüyorum. Diyor ki şey yandaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Burada gözüküyor. Buna göre y eşittir f eksi eksi x Eksi iki. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Arkadaşlar ben bir fonksiyonunun eksi x'lisini aldığımda demek istediği y eksenine göre simetridir. M E B kazanım kavrama testlerinde çokça da anlattığımı söylüyorum. Şimdi buradaki bir burada eksi bir olacak. Sıfırda yine ikiyi keseceğim. Hop. Ve buradaki değerim de benim iki olacak. Eksi iki artık iki oldu. Bakın bütün x değerlerin eksi x oldu. bir, eksi bir, eksi iki artı iki oldu. Şu hale dönüştü mü? Dönüştü. iki de kesti mi? Kesti. Daha sonra bunu yaptın ya. Hop eksi iki de diyor. Bir ay aşağı indirmişsin. Ne kadar? iki birim. İndirelim arkadaşlar. Bak şu iki hop sıfır olur. Şuraya gelir. Hop diğer e, iki olan değerim de ikideki değerim sıfırdı. ikideki değerim de artık eksi ikiye gelir. Bakalım burada hangi şıklarda göreceğim. Sıfırdan geçiyor. Sıfırdan geçiyor. Bak sıfırdan geçiyor. ikideyken de sana eksi iki değerini verdi. Şu arkadaşı olduğu gibi iki birim indirdim. Elimdeki ipuçlarım ne? iki değeri. ikinin sıfır olduğunu gördüm. ikideyken sıfırdı. sıfırı kesmişti. Şimdi ikideyken eksi iki. Hop eksi ikiye indi. B dedim kolaylıkla. Ötelemeyi bilen bir arkadaş için gayet kolay bir soru. on dört. Yaman ve Zeynep'in de içerisinde olduğu sekiz, yediye <laughs> bakıp sekiz demek. yedi kişilik arkadaş grubu öğretmenlerini ziyaret etmek için iki taksi çağırıyor. İlk gelen taksiye rastgele dört kişi. dört kişi. Sonra gelen taksiye de diğerleri biniyor. Yani üç kişi biniyor buraya da. Buna göre Yaman ve Zeynep'in aynı taksiye binmiş olma olasılığı kaçtır? Olasılığımız neydi arkadaşlar? Tüm olası durumlar, hop istenen durumlar. Tüm olası durumlar nedir? yedinin dörtlüsü kadar buraya kişi seçersin. Geri kalanları da buraya biner. Ya da buraya yedinin üçlüsü kadar seçersin. Buraya o kadar kişi biner. Yani yedinin dörtlüsüdür arkadaşlar. yedinin dörtlüsü zaten yedinin üçlüsüne eşittir. Kimdir bu? yedi, altı, beş, hop üç, iki, bir, hop hop otuz beş. Payda kısmım otuz beş oldu. otuz beş toplam ihtimal var ama Yaman ve Zeynep'in aynı taksiye binme olasılığı. Hmm. Şimdi Yaman ve Zeynep'i alalım arkadaşlar. Bağladık buraya. Birinci taksiye oturttum ben bu arkadaşları. Tamam. Şimdi yanına kaç kişi lazım? İki kişi oturdu. İki kişi daha lazım. Nereden lazım? Beş kişiden iki kişi gelsin diyorum şimdi. Bak Zeynep'le e, Zeynep değil mi? Yaman'la Zeynep'i aldım. Beş kişiden de iki kişi çağırdım. Ya da ya da bu olabilir. Ya da ikinci taksiye olabilir. Orada nasıl olur? Bak yine Yaman'la Zeynep'i alırsın. Şimdi kaç kişi istiyorsun? Bir kişi istiyorsun. Kaç kişiden? Beş kişiden. Beşin birlisi kadar.
E, istenen durumlarda bu. beşin ikilisi on ihtimal burada var arkadaşlar. beşin birlisi de beş. beş ihtimal de burada. on beş durumda Yaman'la Zeynep aynı taksiye binerler. on beş. on beş. on bir dedim mi ya? on beş deyip niye on bir yazıyorum? on beş bölü otuz beş olur. Bunların beş ile sadeleştiğini görüyorum. Hop. yedide üç olur. O da nerede? C şıkkında. on beş ile devam edelim. Bak çok detaylarını M E B kazanım kavrama testlerinde anlattığım için burası neredeyse üstün körü geçiyorum. Sadece soru çözüyorum. Dikkatinizi çekmiştir. Neden, niçinleri lütfen kazanımlara bakın. Evet. Hepimiz biliyoruz. Karmaşık sayılara geçtik artık. Kök içinde negatif sayı olamıyordu. Eğer olursa da eksi bir olursa da buna i diyoruz arkadaşlar. bir artı iki tane i artı i kare. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bak enteresantemente şekillerde verilmiş. Yazarım bir artı iki i. Arkadaşlar i bu ise i kare kimdir? Al karesine eksi birdir. Hop hop. iki i'dir. Senin aslında aradığın şıklarda iki i cevabıydı ama değişik şekilde vermiş. Cevabın bu olduğunu hemen görüyorsun. Neden? Eksi dört dediğin şey sevgili arkadaşım dört çarpı eksi birdir değil mi? Karekök içinde. Hop dört kendini dışarıya attı iki olarak, eksi bir içeride kaldı. E zaten biz buna da ne diyoruz? İ diyoruz. İşte bu yüzden buna biz iki i diyoruz. Güzel. C dedik. on altı ile devam ettik. on altı şöyle söyler. Aşağıda bir doğru üzerinde A B C noktaları verilmiştir. Güzel. A, B, C. Logaritma iki kadar, logaritma elli kadar. A ve B noktaları arasında uzaklık logaritma iki, tamam elli. A, B, A olduğuna göre hmm, burası A kadarmış. Logaritma iki yani. B C uzunluğunun A türünden ee, aşağıdakilerden hangisine eşittir? Ha, logaritma ikiye A diyeceğim. Logaritma elliyi bulalım diyor. Logaritma elliyi yazalım. Logaritma elli. Arkadaşlar log elli dediğin kimdir? Log beş çarpı ondur. Güzel. Log on artı log beştir. Çarpım halinde toplam haline geldi. E, bu kim? Log'un altında tabanda bir şey yoksa on tabanındadır. Bu birdir zaten. bir artı log beş oldu. Ama hala A cinsinden bir şey yok. Sıkıntı yapma. beşi de nasıl yazıyoruz sevgili arkadaşlar? Şuradan log beş üzerinde biraz konuşalım. Log beş dediğinde on bölü ikidir. Özellikle böyle yazdık. Çünkü onu ona benzetmeye çalışıyorum. Bu durumda nasıl yazıyorsun? Log on eksi log iki şeklinde yazıyorsun. Ne güzel. Bak bu birdi. bir. Eksi hop bak buna zaten A demişti. A. Ne kadar kolay oldu değil mi arkadaşlar? Zaten senin bir birin vardı. bir artı log beş yerine de bir eksi A yazacağını buldun. E, topladın, çıkardın. iki eksi A verdin buna. Bu da nerede gözüküyor?
Ee, iki eksi iki A mı yoksa ya? Bir yerde bir şey mi yanlış yaptık? O çarpı ikisi falan falan mı var ya? Ee, iki eksi A B uzunluğu A kadar olduğuna göre B C'nin. Ha, B C'ymiş ya ama pardon arkadaşlar, B C'yi soruyormuş. Ben A C'yi söyledim size. Tamam olsun. Bundan kimi çıkartacağım? A'yı çıkartacağım. Hop eksi A iki eksi iki A oldu. Hop neredesin? D şıkkındasın. Tamam. Bizim bu buldum. Önce benim bulduğum A C uzunluğuymuş. Evet, on yedi ile devam edelim. on yedi diyor ki ardışık her iki terimin arasında sab- farkı sabit olan dizilere aritmetik dizi denir ki biz bunu öğrendik, biliyoruz zaten. Buna göre aritmetik bir dizinin üçüncü terimi sekiz. Hatta kitabı yazalım. A üç sekizmiş arkadaşlar. yedinci terimde yani A yedide on altı olduğuna göre dizinin ortak farkı. Biz ki genelde buna da D diyoruz arkadaşlar, ortak farkına da. A üç ile A yedi arasında nasıl bir şey yazarsın? Şöyle yazarsın. A yedi arkadaşlar A üç artı, bak üç ile yedi arasında dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört tane değer var değil mi arkadaşlar? dört aralık var. dört tane D ile bunu toplarsan yedi yaparsın. A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi. Bak şunlar hep aynı. Aynı, aynı, aynı artıyor. D kadar, D kadar, D kadar, D kadar. bir, iki, üç, dört. dört tane D'yi A üç ile toplarsan A yedi yapar. Ezberleme diye böyle gösterdim. E tamam. Bu zaten kaçmış? on altıymış. E bu da zaten sekizmiş. Artı dört D. Hop. D bağırıyor değil mi? Ben ikiyim diye. Evet. Bağırıyor. on yedi C. on sekiz. Neredesin acaba? Oo, trigonometri. Trigonometrik bir soru geliyor. Şöyle geldi. Kosinüs pi artı arktanjant dırırıt tıt tıt ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Hmm, arktanjant. Şimdi arkadaşlar şu bir alfa açısı değil mi? Sonucu alfa olacak. Peki bu alfa açısını bilen var mı? iki kök beş bölü beş. Hocam vallahi bilmiyoruz. Vallahi ben de bilmiyorum. Bakalım bir irdeleyelim neymiş. Hop şöyle yaparım. Dik üçgenimi çizerim. Bak tanjanttan bahsediyor. Şurası alfa ise alfa dedim zaten. iki kök beş burası olsun, beş de burası olsun. Bana tanjant alfayı okuyun. iki kök beş bölü beş. Evet. Alfa değeri bu. Bana diyor ki kosinüs pi artı alfa nedir acaba diyor. Arkadaşlar şunu da pi'den kurtaralım artık, dönüşlerin dar açı eşitini yazalım. yüz seksen ile kıyasladığım için kosinüs kosinüs kalıyor.
E, pi artı alfa hangi bölgedeyim? Üçüncü bölgedeyim. Üçüncü bölgede kosinüsüm negatif. Eksi kosinüs alfaymış bana sorulan aslında. Peki e, kosinüs alfayı nasıl bulacağım? Arkadaşlar dik üçgenim karşımda. Yapacağım Pisagor'un şu arkadaşı bulacağım. Sonra bu arkadaşın kosinüs değerini okuyup eksiye silesini yazacağım. beş, yirmi beş artı dört çarpı beşten bu da yirmi. Hop kırk beş. Kök kırk beş. üç kök beş oldu burası da. E, kosinüsü yazın. beş bölü üç kök beş ama negatif. Eksi beş bölü üç kök beş. Böyle bir şey var mı? Yok. Yoksa ne yaparsın? beş bölü kök beş kimdir arkadaşlar? Zaten kök beştir. Eksi kök beş bölü üçtür dersin. Bunu da nerede görüyorsun? B şıkkında görüyorsun. on dokuza da bir bakalım. Şuraya yetiştirir miyim bilemiyorum. Kağıt harcamayı sevmeyen bir hocanız var. Yetiştirir valla. Fonksiyonun değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Oh iyi ki de öyle yapmışım. De yetişir bu. Yani şöyle yapalım ya. Bunu direkt eşitsizlikler nasıl çözülüyor öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bak iki belli, üç belli şeyler. Sinüs x bilinmiyor değil mi? Bak sinüs x değerin zaten senin eksi bir ile bir aralığında bir değer değil mi? Evet hocam. Şimdi e, üç ile çarpalım. üç tane sin x üç ila eksi üç aralığındadır. Bir de ikili eksilisini merak ediyormuş. Eksi sin üç x eksiyle çarptım. İşaret e, e, eşitsizlikler yön değiştirdi. üç ve eksi üç oldu. Gayet açık ortada. Bir de herkese iki ekledim. iki eksi üç sin x. Bak eşitsizlikler de böyle çözülür arkadaşlar. Haberiniz olsun. Herkese iki ekliyorum. iki ekledim. iki ekledim. iki ekledim. beş ila eksi bir aralığında olur. Yani eksi bir ile beş aralığı. Kapalı aralığı dahil olabilir. Evet. on dokuza da Diyarbakır'ı yapıştırdık. Ee, yirmi ile devam edelim arkadaşlar.